Herkese merhaba, ben doktor fizyoterapist Beyza Tayfur. Bugünkü videomuzun konusu yüksek lisans seçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Tabii ki pek çok şey var dikkat etmemiz gereken yüksek lisans programı seçerken. Ben bu belirlediğim kriterleri 3 kategoriye ayırdım. Bunlardan birincisi üniversiteye ait özellikler, ikincisi programa ait özellikler, üçüncüsü de danışmanınız olacak hocaya ait özellikler, dikkat etmeniz gereken şeyler listesinde. Öncelikle üniversiteye ait özelliklerle başlayalım. İlk olarak tabii ki dikkat etmemiz gereken şey okulun sıralaması hem ulusal hem de uluslararası listelerde ve okulun prestiji. Neden önemli? Çünkü bazı okullar vardır, sizin CV'nizde oradan mezun olduğunuz yazdığı zaman okuyan kişiye gerçekten evet bu kişi güzel bir eğitim almış ve zorlu bir eğitimden geçerek bu noktaya gelmiş mesajı verir. Eğer ki tercih edebileceğiniz okullarda böyle isimler varsa tabii ki ilk olarak onlara öncelik vermeniz sizin faydanıza olacaktır. İkinci olarak üniversiteyle alakalı olan eğitim dili. Okul İngilizce mi eğitim veriyor yoksa Türkçe mi eğitim veriyor? Bu da önemli. Tabii ki eğer İngilizceniz hiç yoksa ve gerçekten yapamayacaksanız İngilizce, onu tercih etmeniz çok mantıklı olmaz. Ama en azından az biraz bile olsa İngilizceniz varsa ve uluslararası çalışmayı, o vizyonu kendinizde görüyorsanız mutlaka İngilizce eğitim veren bir yeri tercih etmeniz sizin faydanıza olacaktır. Çünkü biliyorsunuz bilimin dili İngilizce ve hem İngilizce okumak, hem İngilizce yazmak, hem İngilizce anlamak, iletişim kurabilmek hepimiz için çok önemli. Akademisyenlikte ve aynı zamanda klinikte de ya da sahada da klinik bir alanda çalışmıyorsanız İngilizce eğitim veren bir programsa ve bir üniversite ise bence orayı tercih etmek çok daha mantıklı. Üniversiteye ait bir diğer dikkat etmemiz gereken ve belki de en önemlisi kriterlerinde üniversitenin bize sağladığı imkanlar, laboratuvarları var mı? Teknik destek alabileceğimiz bir kütüphanesi var mı örneğin bizim için? Ya da biz yüksek lisansımızı yaparken bize hem akademik anlamda hem teknik anlamda hangi eğitimleri sağlayabiliyor üniversite? Örneğin online olarak ya da yüz yüze olarak bize bir literatür taramasının nasıl yapılacağını üniversite kütüphanesi öğretiyor mu? Ya da farklı mesela makale yazım teknikleri gibi şeyleri üniversite bize sağlıyor mu? Biz master yaparken, yüksek lisans yaparken sadece kendi hocamız ve kendi departmanımız anlamında değil, genel üniversite anlamında kendimize neler katabileceğiz, üniversiteler neler eğitim olarak alabileceğiz, bunları değerlendirmek lazım. Bu eğitimlerin dışında laboratuvar da önemli. Eğer sizin üniversiteniz herhangi bir kliniğe ya da bir laboratuvara, örneğin hastalarınızı değerlendirebileceğiniz izokinetik bir cihaz olabilir ya da 3 boyutlu bir hareket analiz sistemi olabilir. Bunlara olanağı yoksa siz tabii ki çok daha kısıtlayacaksınız master'ınızda, yüksek lisansınızda hem öğrendiğiniz teknikleri hem de yapabileceğiniz tez seçeneklerini. O yüzden bu olanakları da mutlaka tercih yapmadan değerlendirip öğrenin detaylı bir şekilde. Yine imkanlar dahilinde dikkat etmeniz gereken bir diğer şey de hasta erişimi. Tabii klinik anlamda çalışıyorsanız bu geçerli. Örneğin bizim alanımızda fizyoterapi ve rehabilitasyonda Genellikle tezlerde bir hasta grubunu değerlendirmek gerekir ya da bir tedavi uygulamak gerekir. Eğer sizin üniversitenizin bir hastaneyle anlaşması yoksa ya da kendi hasta aldığı bir ortam yoksa, hasta gelişi gidişi olan bir yerle çalışmıyorsa sizin teziniz için hasta bulma imkanınız maalesef çok kısıtlanıyor. O yüzden buna mutlaka dikkat edin. Tez zamanında bunun çok faydasını göreceksiniz. Üniversiteyle ilgili söyleyebileceklerim bu kadardı. Şimdi programa özel hususlara gelelim. Yüksek lisans programına bakarken nelere dikkat etmemiz lazım? İlk olarak tabii ki yüksek lisans programının içerisindeki derslere dikkat edeceğiz. Bunlar her programın web sitesinde mutlaka oluyor. Dersler, içerikler, hangileri zorunlu, hangileri seçmeli. Tabii sizin yüksek lisanstan beklentinize bağlı olarak da bu biraz şekillenecek. Neden? Akademik olarak devam etmek istiyorsanız derslerin ağırlıklı olarak akademik anlamda sizi geliştirebilecek dersler olması lazım. Ve seçmeli derslerinde yine akademisyenliğe yönelik sizi gerçekten yetiştirebilecek ve doldurabilecek bilgi anlamında dersler olması lazım. Ya da klinik düşünüyorsunuz ya da sahaya dönmeyi düşünüyorsanız yüksek lisans sonunda da buna yönelik dersler var mı? Buna yönelik imkanlar var mı seçmeli dersler arasında? Onlara dikkat etmeniz lazım. O yüzden programın özelliklerini ve her dersin içeriğini mutlaka detaylı bir şekilde inceleyin. Bunun yanında derslerin değerlendirme yöntemlerine de mutlaka bakın. Bazı derslerde sadece proje yapılıyor yüksek lisans seviyesinde. Bazı derslerde makale yazılıyor. Bazı dersler lisanstaki dersler gibi sınav ile değerlendiriliyor. Hangisi sizin için artı, hangisi eksi onu tabii siz değerlendireceksiniz. Ama benim önerim genellikle böyle bir karışımı olması daha iyi. Hem sınav olarak değerlendirilen derslerin olması, hem makale yazdığınız örneğin, hem proje yaptığınız derslerin olması sizin için hani farklı alanlarda gelişmenizi sağlayacak bir program oluşmasını sağlar. O yüzden bu seçeneklerin, değişik değerlendirme yöntemlerinin olduğu dersler olursa tabii ki çok daha iyi olur. Bir sonraki önemli konu, kendi danışmanınızı seçebiliyor musunuz yüksek lisansta? Ben İngiltere'de yaptım biliyorsunuz yüksek lisansımı ve doktoramı. Orada seçebiliyordum yüksek lisans seviyesindeyken hangi projeyi yapmak istediğimi ve danışmanımı. Ama Türkiye'deki okulların hepsi danışmanınızı seçmenize izin vermiyor. O yüzden en başından öğrenirseniz eğer kendi çalışmak istediğiniz hocayı seçebiliyor musunuz, seçemiyor musunuz? Bu sizin için geleceği planlamak açısından ya da çalışmalarınızı planlamak açısından faydalı olacaktır mutlaka. Bir diğeri yine belki danışman seçimiyle de alakalı.
Bunu en başta
Konu sınırlaması var mı? Bazı okullar sadece belli alanlarda, belli konularda çalışmayı tercih ediyor araştırma açısından. Bu neden önemli? Siz yüksek lisans tezinizde bir araştırma yapacaksınız, bilimsel araştırma ve bunun konusu tabii ki sizin ilginizi çeken bir şey olmalı. Ya da sizin örneğin klinikte zaten çalışıyorsanız sizin çalıştığınız alanla ilgili bir şey yapabiliyor olmanız lazım tez konusu olarak. Eğer buna izin veren bir program değilse bu sizin için sıkıntı. O yüzden mutlaka konu sınırlaması var mı öğrenin. Yine programla ilgili dikkat etmeniz gereken bir diğer şey de biliyorsunuz pandemiyle birlikte iyice online'a döndü ders ağırlığı.
örneğin ben
Yüksek lisans derslerinin çoğu online mi yoksa hepsi yüz yüze mi? Mutlaka öğrenin.
Ben şahsen sahada ya da klinikte çalışıyorsanız yüz yüze olanların biraz daha zorlayıcı olduğunu artık düşünüyorum ve bu devirde artık online olarak da devam edebilen dersleri, mesela sadece teorik bir dersse online devam etmesi bence çok daha mantıklı. İlla yüz yüze buluşmaya gerek yok. O yüzden mutlaka öğrenin. Bazı okullar hayır bitti diyor, her şey yüz yüze devam ediyor diyor. Bazı okullar büyük bir çoğunluğunu online'a taşımış durumda. Hani sizin okula git gel yapmanız açısından ya da işinizi ona göre ayarlamanız açısından bunu öğrenmeniz de bence önemli. Ben şahsen hibrit bir kısmının yüz yüze, bir kısmının online olarak olduğu programların daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hem vakit tasarrufu açısından hem maddi tasarruf açısından. Sadece gerekli olanların yüz yüze olması, kalan teorik kısımlarında online olması örneğin benim için bir tercih sebebi olur. En son olarak da aslında üniversite seçerken dikkat etmeniz gereken şeylere benzer olarak sizin kişisel gelişiminiz için bu yüksek lisans programı ne kadar destek verecek? Biliyorsunuz yüksek lisans sadece bilgiyi öğrenip tamam öğrendim, sınavı verdim, tezi yaptım, geçti gitti olarak görülmemesi gereken bir şey bana göre. Bu yüksek lisans boyunca sizin sürekli eğitimler almanız, istatistik öğrenmeniz, makale yazma öğrenmeniz, literatürün nasıl tarandığını öğrenmeniz gibi bir sürü kendinizi geliştirdiğiniz alanların olması gerekiyor ve üniversitedeki o programın size bunları sağlayabiliyor olması lazım. Ve sadece bilimsel anlamda değil, ek olarak mesela nasıl bir sunum yapılır ya da uluslararası bir dergiye, bir konferansa nasıl makale yollayabilirsiniz, nasıl özet yollayabilirsiniz gibi bu tarz eğitimlerin, bilgilerin size sağlanabileceğine emin olmanız gerekiyor tercih yaparken. Eğer programın içeriğinde örneğin bilimsel araştırma teknikleri diye bir ders yoksa siz bunu nereden öğreneceksiniz? Sadece sizin üzerinizde kalacaksa bu şey, çünkü mecburen tez yazacaksınız ve inşallah onu makale olarak da yayınlamayı düşüneceksiniz. Bunun eğitimini almanız lazım ve ideal olarak üniversitenin ve programın size bunu sağlayabiliyor olması lazım. O yüzden mutlaka bu tarz eğitimlerin, kişisel gelişiminizi destekleyecek şeylerin de ne kadar olduğunu öncesinde araştırın. Ve en son bakacağımız başlık da hoca seçimi, danışman seçimi. Aslında bence en önemlisi bu yüksek lisans seçerken bakmanız gereken. Hatta Instagram'dan da sordum. Kendisi yüksek lisans yapmış, tecrübe etmiş olan arkadaşlar sizin önerileriniz nedir böyle bir video çekeceğim diye. Ve gelen mesajların büyük çoğunluğu okul değil danışman seçsinler şeklindeydi. Ben de kesinlikle katılıyorum. Uluslararası ya da ulusal en iyi üniversiteyi de seçebilirsiniz. En iyi departmanı da seçebilirsiniz. Mükemmel olanaklarınız da olabilir. Ama eğer danışmanınızla düzgün bir çalışma olanağı bulamıyorsanız, sürekli çok yoğunsa, hiç size vakit ayıramıyorsa, eğer insani olarak çalışma prensipleriniz olarak anlaşamıyorsanız maalesef yüksek lisans çok sıkıntıya girebilecek bir süreç. Doktora da aynı şekilde.
O yüzden bence en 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 önemlisi hocanın danışmanı seçimi. İdeal olarak tabii ki lisans seviyesinde ya da lisanstan sonra yüksek lisansa başlamadan hocayla çalışmış olmak, mümkünse yüz yüze tanışmış olmak, nasıl bir insan olduğunu, nasıl bir çalışma tarzı olduğunu öğrenmek ve mümkünse tecrübe etmiş olmak çok fayda sağlayacaktır. Ama bunun her zaman mümkün olmadığını biliyorum. O yüzden eğer böyle bir imkanınız yoksa o hocayla daha önce çalışmış öğrencilerle mutlaka iletişime geçmeye çalışın. Mutlaka nasıl bir çalışma tarzı olduğunu, insani olarak nasıl biri olduğunu öğrenmeye çalışın. Bunlar tabii ki size hocayla çalışabilecek misiniz ya da çalışma tarzlarınız benzer mi farklı mı bu konularda az çok bir bilgi sağlayacaktır. Sonrasında dikkat etmemiz gereken şey de hocanın ulusal ve uluslararası tanınırlığı. Bu neden önemli? Çünkü hocanız eğer uluslararası çalışabilen bir insan değilse ya da ulusal olarak belli şeyleri başarmış biri değilse sizi de bu şekilde yetiştirebilmesi maalesef mümkün değil. Bu tabii ki sizin biraz yüksek lisanstan ne beklediğinizle de alakalı. İlla ki akademisyen olarak ya da araştırma anlamında çok iyi bir sürü yayın olması lazım, bir sürü işte makalesi, atıf olması lazım gibi değil. Eğer akademisyen olarak devam edecekseniz tabii ki bu önemli. Ama klinikte devam etmek istiyorsanız belki de danışmanınızı kliniğe daha yönelmiş biri olarak seçmeniz sizin için daha mantıklı olacaktır. Çünkü kliniği daha iyi bilen biri sizin de yüksek lisans sonrasında neler yapmak istediğinizi daha iyi anlayacaktır ya da kendi tecrübesiyle sizi daha iyi yönlendirecektir. Ders seçimi konusunda, alacağınız eğitimler konusunda vesaire. O yüzden kendi yüksek lisans beklentinize göre bir danışman seçmeniz bence daha önemli. Tanınırlık açısından da şunu söyleyebilirim. Akademik anlamda düşünüyorsanız devam etmeyi, uluslararası anlamda bir şeyler yapabilmiş bir insan olması danışmanınızın çok önemli. Buna mutlaka dikkat edin. Bunu da nasıl yapacaksınız? Kişinin makalelerine bakabilirsiniz. Uluslararası çalışmış mı? Hiç yayını var mı? Yaptığı yayınlarda ilk isim olduğu kaç tane yayını var? Son isim olduğu kaç tane yayını var? İlk isim biliyorsunuz genellikle işin çoğunu, makalenin büyük bir kısmını yapan kişi anlamına gelir. Son isim de genellikle bu makale yapılırken danışmanlık vermiş kişi anlamına gelir. O yüzden mesela artık doçent ya da prof düzeyinde biri ise son isim olduğu bayağı makalesinin olması ideal bizim için. Ama örneğin doktorasını yeni bitirdiyse ilk isim olduğu makalenin daha fazla olmasını bekleriz ki bunun olması da demek ki kendisi makale yazmış, yapmış, yayınlayabilmiş mesajı veriyor bize. Kaç tane atıf aldığı, makalelerini hangi dergilerde yaptığı, bunlar neden önemli? Hocanın vizyonunu görmüş oluyorsunuz ya da kapasitesini görmüş oluyorsunuz. Eğer kendisi yapamadıysa sizi de o noktaya getirebilmesi maalesef mümkün değil. Yine sizin beklentinizle, örneğin uluslararası bir vizyon kazanmak istiyorum, uluslararası çalışan bir akademisyen olmak istiyorum, o yüzden yüksek lisansa başlayacağım diyorsanız Hocanızın da bunları önceden yapmış olması ve size gerçekten yol gösterebilecek kapasitede olması önemli. O yüzden dediğim gibi kendi beklentinize göre sizi destekleyebilecek ve sizi o varmak istediğiniz noktaya ulaştırabilecek hocayı seçmeniz kesinlikle çok önemli. Şimdi bu anlattıklarım içinde bence en önemlisi danışman, hocanız. O yüzden bu son anlattıklarımı özellikle dikkat etmenizi öneriyorum. Kesinlikle asla çekinmeyin. Mutlaka hocalarla iletişime geçin, e-mail atın. Bu bile bir kriterdir. Neden? Çünkü siz daha yüksek lisans tercihi yapmadan bilgi almak için hocanıza mail attığınızda ya da hocanız olmasını istediğiniz kişiye size hızlı dönüyor mu? Ya da sizinle nasıl ilgileniyor? Size güzel cevaplar veriyor mu? Sorularınızı doğru anlamış, doğru cevaplayabilmiş mi? Bunlar bile sizin gerçekten çalışıp çalışamayacağınızı gösterebilecek kriterler. Ne istediğinizden emin olun ki karşınızdaki hoca da size gerçekten o varmak istediğiniz noktaya getirmek açısından destek olabilecek mi? Onunla ilgili daha net bir bilgi verebilir. Ve yine Instagram'da sorduğumda gelen cevaplardan biri de yapmış olmak için master yapmasınlar, yüksek lisans yapmış olmasınlar diyorlardı. Ben de aynı düşünüyorum. Sırf yüksek lisans yapmış olmak için yapmayın. Önceden neden yüksek lisans yapmak için istediğinizi mutlaka belirleyin ki ona göre bu anlattığım kriterlerin hepsini kendinize özel olarak değerlendirebilin. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yine biraz uzattım ama umarım size faydalı olmuştur. Biliyorum bazı yüksek lisans programlarının tercihleri, yerleştirmeleri çoktan geçti. Ama Instagram'dan sormuştum. Yine de yapın dediniz, faydası olur dediniz. O yüzden çektim bu videoyu sizin için. Hepinize başarılar diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.